Merhaba Ustasından takipçileri ve değerli izleyenleri, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 patates ve 2 yumurtayla, tabi yan ürünlerimiz de var, yapacağınız muhteşem bir kahvaltılıkla geldim. Patateslerim şu boyda, biraz büyükçe. Bunları şimdi rendemizin büyük gözünde güzelce rendeleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patateslerimizi güzelce rendeledik. Şimdi üzerine nişastasını suya salması için su ilave edeceğim ve biraz karıştıracağım. Üzeri biraz geçsin. Üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum. Bakın şöyle suyun rengi değişiyor. Nişastasını suya salıyor. Biraz bekleteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce sıkıp iyice suyunu çıkaracağız. Yani ayrı bir kaba alıyoruz. Evet arkadaşlar, patateslerimizi güzelce sıktık. Kenara aldık. Şimdi karıştırma kabımıza 2 adet yumurtamızı alıyoruz. Şöyle biraz çırpalım ki o kabartma özelliği ortaya çıksın yumurtanın. 3 yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı kabartma tozu. 1 tatlı kaşığı tuz. Pul biber ilave edeceğim biraz. Bu da yarım tatlı kaşığı kadar herhalde. Şimdi içerisine rendelediğimiz patatesimizi koyuyoruz. Patates ve karabiber yakıştığı için ben üzerine biraz karabiber de serpeceğim şöyle. 3 yemek kaşığı maydanoz ve lor karışımı ve 50 gram kadar kaşarımızı ekliyoruz. Evinizde hangi peynir varsa onu ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırıyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra şimdi sıvı yağını ilave edeceğiz ki patatesin her yerine ulaşsın sıvı yağımız. Şöyle bir fincan kadar sıvı yağ ekledim patatesin üzerine. Patates onu çeksin böyle. Karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tavamıza bir yemek kaşığı kadar yağ aldık ve tavamızın her yerini güzelce yağlıyoruz. İçine yağ koyduğum için tavama çok fazla yağ koymuyorum. Hazırladığımız karışımı içerisine döküyoruz. Güzelce yayalım. Evet, şimdi pişirme aşamasına geçebiliriz. Böyle orta ateşte pişireceğiz. Üzerini kapatalım. Ağır ağır pişsin.
Evet arkadaşlar, pişirirken arada bir şöyle kenarları yapışabilir. Şöyle şöyle yapıp bu yapışmayı engelleyebilirsiniz. Pişirme esnasında muhakkak böyle yapışmalar olabilir, normal. Şimdi altına bakıyoruz arkadaşlar, kızardı mı diye. Çok güzel kızardı. Şimdi diğer bu yüzünü pişirmek için çevireceğiz. Evet arkadaşlar, çevirdik. Şimdi diğer yüzünü pişiriyoruz. Diğer yüzü bu yüzünden daha kolay pişecektir. Biraz ateşe harlayacağım. Arkadaşlar dediğim gibi kenarlarına şöyle şöyle yapmayı unutmayın, yapışmasın. Bu şekilde şöyle kenarlarını düzeltelim. Evet arkadaşlar, her iki tarafı güzelce kızardı. Şimdi servis yapacağımız tabağımızı üzerine ters çeviriyoruz. Üzerine alıyoruz. Bakın. Çok güzel kızardı. Servis aşamasına geçebiliriz. Üzerine şöyle bir yeşil soğan serpmek istedim. Şöyle ortasını süsleyelim. Birazını da şöyle etrafına serpelim. Şimdi iç kısmını göstermek için servis aşamasına geçiyorum. Dumanı üstünde sıcacık. Muhakkak kahvaltıda sevdiklerinizle yapın arkadaşlar. Eminim çok beğeneceklerdir. Bu arada bu tabaklar için ablam ve kardeşime çok teşekkür ederim. Hediye ettiler. Kolay bir patatesli börek istiyorsanız muhakkak bunu yapın arkadaşlar. Çok lezzetli. Dışı çıtır çıtır, içi lezzet dolu. Arkadaşlar bu lezzetli tarifleri kaçırmamak için bildirim zilini muhakkak açın. Paylaş tuşuna basarak bütün sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Şimdiden Allah'a emanet olun.